Evet, bugün iPhone 15'lerin fiyatlarını şöyle bir göz gezdirelim dedik. Acaba nerede, kaç para, nasıl, şöyle bir göz atalım dedik. iPhone 15 biliyorsunuz yeni çıktı piyasaya. Daha henüz belki de kimsenin eline de geçmedi ama siteler koymuş. 92 bin liradan başlıyor arkadaşlar. 93 bin liradan başlıyor. En uygunu diyelim artık. 1 TB 15 Pro Max'ler, 1 TB'lar 92 bin lira, 93 bin liradan başlıyor. Şöyle 84 85 bin liraya var bazı sitelerde. Amazon'da 85 bin lira. Media Market'te 85 TL, 85 bin TL. Şöyle Troy'da 85 bin TL. Her Şey Yanımda isimli sitede 85 TL, 85 bin TL. Amazon'da 77 bin TL, 512 GB'lık. Trendyol'da 512 GB 68 bin 70 67 bin lira. Trendyol'da yine 67 bin liraya görüyoruz. Media Market'te 67 bin liraya görüyoruz. Batı Teknoloji'de 68 bin TL. Trendyol'da 67 bin TL var. Teknosa'da 67 bin TL'ye satılık şu anda. Yani fiyatlarımız böyle. Bunlar piyasanın en uygun fiyatları arkadaşlar. Elimizdeki en uygun fiyatlar bunlar. 1 TB'lıklar 93.000 TL. 512 GB'lıklar 85.000 TL. Apple 1 TB mavi titanyum iPhone 15 Pro 84.999 TL.